Efendim herkese merhabalar. Bugün yirmi sekiz Temmuz Pazartesi, Türkiye'de ve dünyada hayatımızı etkileyen önemli olayların perde arkasındaki e, gelişmeleri ve kamuoyuna yansımayan yönleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sevgili arkadaşlar, e, Türkiye gündemi neredeyse boş. Yani benim için tamamen boş. Orman yangınlarını çıkarırsak gerçekten ciddiye alınacak hiçbir şey yok. Muhalefetle e, hükümet arasındaki veya muhalefet cephesiyle hükümet cephesi arasındaki eski tabirle uçakların havadaki kapışmasına, düş, iki rakip veya iki düşman ülkenin havadaki uçak kapışmalarına it dalaşı derlerdi. E, Türkçe'de ise kayıkçı yarışı e, denir. Kay-, kürekçi kavgası denir. Ben kürekçi kavgasına girmiyorum ancak Türkiye'de e, şu oldu. E, bizim sistematik bir şekilde ormanlarımız yangın yanıyordu ve bunda ben de ilk başta, yani zaten bu bir komplo olarak bakmıyorum fakat doğan ortamdan, e, durumdan vazife çıkaran gruplar olur mu? Olur dedik. E, ve bu konuda e, Fethullahçı terör örgütü mensubu bir teröristin Bursa'daki yangını çıkarttığı ortaya çıktı. Diğer yangınlarla ilgili somut bir şey yok. İnsanlar gözaltına alındı. Bu gözaltına alınanlar da anız ve gibi durumları yakmışlar. O, o anız e, yakmaktan dolayı yangına sebep olmuşlar. E, doğal olarak e, bunu kamu malına zarar vermekten, kanunundan <laughs> dolayı yargılanacaklar. Onların da alacağı üç beş yıldır. Arkadaşlar çok samimi söylüyorum. Türk Ceza Kanunu, Türk Ticaret Kanunu, Türk Medeni Kanunu rezilliğin de rezilliğin de rezilliğinin dibinde. Ne caydırıcılığı var, ne e, şey asayişi sağlayacak durumu var, hiçbir şey yok. Ya düşününüz, bir insan otuz tane dosyası var hırsızlıktan ve bu insan dolaşıyor. Bu nasıl kanun? Hakimlere, savcılara herkes kızıyor. Yargıya kızmayın. Yargıçın önüne, eline sen kanunu ver, yargıç uygulamasa o zaman kız. Yani burada hakim ve savcılar suç işleyecek değil ki. Kendileri yargının üzerinde değiller. Yani mesela bu FETÖ'cü terörist işte şey diyor, ömür boyu müebbet yatmak için bu işi yaptım diyor. Doğru mu? Olur mu? Olabilir yani. Sözüne güvenilir mi? İnanılmaz. Fethullahçıların ve teröristlerin ve özellikle namusunu, şerefini, haysiyetini, kalemini satan yandaş medyanın, fondaş medyanın, batıdan fon alan, başka birisinden, Haçlı'dan, işte Ekrem'den, oradan buradan fon alanın ve Saraçhane medyasının Allah bir dediğine dahi inanmayacaksınız.
E, bunlar tamamen yalan konuşuyor. E, bu yangınlarda evet şüphe aranmalı mı? Aranmalı. Ancak şu bir gerçek ki Türkiye'nin ormanlar konusundaki, yangınlar konusundaki en büyük yarası, en büyük sorunu çam ağacı. Hastalığa teşhis koymadığınız sürece hastalığı tedavi etmeye ne kadar uğraşırsanız uğraşın o hastalık ilerler. Bu yakılan yerlere bari çam ağacı ekmeseler. Ya o kadar söyleyeyim, bizim öyle öyle ağaçlarımız var ki e, bizim Erzurum'da derler Rus topu atsam bile delemez derler. Yani bir şeyin güçlülüğünü, kaviliğini veya kalınlığını anlatmak için. Çünkü Rus işgali bizde, işgal teşebbüsü, Erzurum işgal edilmedi elhamdülillah. Bizi çok üzerimizde derin travma bıraktı. Kaç kuşaktır havale. Bu söz artık bizde deyim oldu, atasözü olmak üzere. Ee, mesela öyle mesela gürgen denen ağaçlar. Ya dünyada o ağaç gibi sağlam çok zor bunlar. Ha kereste ihtiyacım diyorsan al sana selvi, al sana gürgen, al sana kavak. Çamdan daha güçlü olan onlarca sandalozu, andızıdır, her şeyi var oğlu var. Orman yangınlarını e, maalesef bunları kabullenmeyeceğiz ama maalesef bunlarla yaşamayı öğreneceğiz. Yeni mücadele şekilleri yapmamız, geliştirmemiz gerekiyor. Ancak yeni ormanlar yaparken şeytandan kaçar gibi çamdan kaçmamız gerek. Ee, sıradaki ikinci haberimiz arkadaşlar Kamboçya, e, Tayland'dan geldi. Çok şükür e, bir el orayı tekrar karıştırmaya başladı. İlk gün daha ilk saatlerde Malezya Başbakanı, e, şey Endonezya Başbakanı e, Enver İbrahim, affedersiniz Endonezya diyorum, Malezya Başbakanı Enver İbrahim e, ateşkesi sağladı. Telefonla iki lideri aradı. Fakat daha sonra bir gün sonra tekrar yeniden ortalık kızıştı. İkinci gün çatışmalar başladı. Ee, ve tehlikeli silahlar ve mühimmatlar cepheye sürüldü. Ben dün söylemiştim, eyvah dedim, bu iş büyüyecek. Öyle bir videoda yapmıştım. Neyse şükür büyümedi. Malezya Başbakanı Enver İbrahim, Tayland ve Kamboçya'nın bu gece itibariyle, gece yarısından itibariyle koşulsuz bir şekilde ateşkesi uygulamaya başlayacaklarını açıkladı. Enver İbrahim taraflar arasında Malezya'daki arabulucu görüşmelerin ardından yaptığı açıklamada Kamboçya ve Tayland yirmi sekiz Temmuz yirmi beş iki bin yirmi beş gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere derhal ve koşulsuz ateşkes konusunda anlaşmaya vardı dedi. Ee, evet, şükür dünya buradaki burada bir yaranın oluşmasına, bir kangrenin oluşması ihtimali en azından şimdilik atlattı ve orada ben ilk günden de sizin bir şeye dikkatinizi çekmiştim.
Malezya'dan, Endonezya'dan ta Balkanlara, Zagreb'e kadar oluşan bir İslam Müslüman Ülkeler İttifakı'ndan söz etmiştim ve bu ittifak çok büyük, çok caydırıcı olacaktır demiştim. İşte etkisini görüyoruz. E, boşa konuşmuyoruz. Arkadaşlar, e, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in e, bir açıklaması e, yabancı medyada yer aldı. Biliyorsunuz ben yerleşik Türk medyasına bakmıyorum. Zaman kaybı, reklamlar, meklamlar gerçekten çok berbat. yüzde doksan dokuz nokta dokuzu magazin, yüzde binde e, sıfır beşi spor, binde sıfır biri de e, haber şeklinde olan berbat bir Türk medyası var. E, İngiliz İngilizlerdeydi, e, Daily Express miydi? Orada okudum. Şimşek Türkiye'deki meslek gruplarının vergi oranlarını açıklamış. Baktım arkadaşlar, cidden Türkiye'nin esnafı ve özel sektörü hırsız. Bildiğin resmen hırsız. Bizim hakkımızı çalıyorlar. Bununla ilgili detaylı bir bilgi vereceğim. Ya bugün normal bir e, insan, bir memur aldığı maaşın neresinde, neredeyse yarısını vergi veriyor. Basit bir örnek vereyim ya. Taksi şoförü ayda sekiz bin lira brüt kazandığını söylüyor. Şimdi Türkiye'de yasa olsa, az önce söyledim ya, ticaret yasası, ceza yasası, medeni hukuku rezilliğin de dibinde. Eğer tamam kardeş sen bir taksi işletemiyorsun, direkt el koyuyorum. Sen de taksicilik yapmaktan men ediyorum. Gel burada işte örneğin inşaat, gel burada elektrik kursu veriyorum sana üç ay, bu alanda çalış. Desin böyle Türkiye'de fazla değil. kırk kişi böyle cezalansın, kırk tane taksiye, kırk tane dolmuşa el konsun, kırk restoran. Ya bir restoran yılda yirmi bin lira brüt net kazandığını şey tahakkuk, tahakkuk etmiş ya. yirmi bin liraya. Yani gel de bu ülke e, nasıl ayakta dursun? Bir devlet vergilerle ayakta durur. Buna ilgili de detaylı bir video hazırlayacağım. Lütfen e, bekleyin. Çok önemli. Cidden bizim alışveriş yaptığımız bütün esnaf, eczacısından tutun bakkal marketine kadar, minibüs şoföründen tutun e, gittiğimiz berbere kadar hepsi hırsız. Hepsini tek tek size açıklayacağım. Sıradaki haberimiz arkadaşlar e, Pakistan'dan, Pakistan'ın İmamoğlu, Pakistanlı İmamoğlu daha doğrusu, e, Amerikalı General Michael Kurilla'ya bir devlet övünç madalyası verdi. Kim bu Pakistan'ın İmamoğlu'su diyeceksiniz. Ee, Pakistan Devlet Başbakanı, Devlet Başkanı ve adı e, mister Ten, Bay yüzde ona olarak bilinen, ben biliyorum, çok iyi biliyorum. Gerçekten çok çok iyi biliyorum. Ee, Benazir Bhutto'nun eski şey eski Başbakan Benazir Bhutto'nun kocası Asif Ali Zerdari. Bu adam e, Yani savcılığın iddianamesinden hareketle söylüyorum. Savcılığın iddianamesinde işte Ekrem İmamoğlu ve adamları birisine çökmek istediklerini bir yere çağırıyorlar. Bir kapalı alana çağırıyorlar. Bu Asif Ali Zerdari direkt adamını göndererek böyle açık ulu orta haracını alan bir adamdı. Ta ki e, şu anda içeri tıktılar. Eski başbakan e, gelene kadar o bu o Asif Ali Zerdari'nin bu hırsızlığına büyük darbe vurdu. Ha, Asif Ali Zerdari tek başına yapmıyor. Arkadaşlar, Pakistan ordusunun üst düzey general kadrosu gerçekten çürük ve leş, bizim eski ordumuz gibi. Bununla ilgili de detaylı anlatacağım. Bu madalya verdiği, devlet üstün e, devlet madalyası verdiği e, şahıs e, bizim şey, buraları kan gölüne çeviren P K K Y P G terör örgütünü e, ayakta tutan General Michael Kurilla. İşte kardeş, vatandaş, dost ülke Pakistan diyoruz ya. Hırsız da kardeşlik bu kadar olur. Pakistan halkıyla değil, Pakistan devletiyle değil. Her ne olursa olsun hırsız değil, en namussuzu da bile o hükümetin veya Pakistan devletinin başında olsa Pakistan bizim kardeş devletimizdir. Sıradaki haberimiz arkadaş, yürek paralayan bir haber. O, o şeyde sokmamışlardı ben içine. Ee, Doğu Türkistan'ın Yarkent katliamının yirmi birinci şey on birinci yılı iki bin on dört yılındaydı bu katliam. Uygur Türklerine yönelik çok vahşi bir katliamdı. Yarkent'ten, yani bugün Siyonist teröristlerin Gazze'de yaptığının aynısını Yarkent'te yapmışlardı. Ee, yüzlerce Doğu Türkistan'ı şehit edilmişti. Çoluk çocuk kadın demeden ve e, Ramazan'ın birinci, Ramazan bayramının birinci günü bu katliamı yaptılar. <clears throat> ee, şöyle söyleyeyim. Çin Doğu Türkistan'da zulmediyor mu? Ha bu arada şey, o katliamda altı yüz, ilk gün altı yüzdü. Sonra Çin'in açıkladığı rakama göre iki bin kişi öldü diyordu. Yani bana göre şehit sayısı beş bin, yedi binden aşağı değil. Çünkü e, o katliamda dört tane Doğu Türkistan köyü haritadan silindi. Arkadaşlar köyler, Çin'de, Çin'deki köyler çok büyüktür. Nüfusları binlerle sayılır, binlerle hesaplanır. Dört köyü şey sildiler. Çin'in köyleri büyüktür arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. Bir de Yarkent merkezdeki katliam hariç. Ee, ama Türkiye'deki Doğu Türkistan veya Uygur hareketi veya Uygurların haklarına hareketin, bağımsızlık hareketini destekleyen herkese, ben de dahil herkese şüpheyle bakın. Çünkü yüzde doksan dokuzu e, C I A hesabına çalışıyor. Bakın çok net söylüyorum. Ben de dahil herkese şüpheyle yaklaşın. Doğu Türkistan diyen adama böyle bir bakın.
Ve bir beş adım geri atın, aranıza mesafe koyun. Çünkü Doğu Türkistan davası e, Amerika Çin'i parçalamak için kullanıyor. Orada bir vahşet var mı? Var. Katliam var mı? Var. Soykırım var mı? Var. Ama biz Amerikalıların çıkarlarına hizmet etmeden bu davayı savunmamız lazım. Amerika'nın buradaki vekillerinin yanında yer almadan bağımsız Türk, milli, Müslüman kimliğimize Doğu Türkistan davasının yanında yer almamız lazım. Onunla ilgili de detaylı bir video hazırlayacağım. Ee, sıradaki haberimiz arkadaşlar Suriye'de kelimenin tamamıyla size açık ve net söyleyeyim. Ee, Dürziler resmen kudurdular. Süveyda'da inanılmaz vahşetler yapıyorlar arkadaşlar. Ee, Dürzilerin yaptığı baskı ve terörden dolayı yüz elli bin Müslüman Arap Süveyda'yı boşaltmak zorunda kaldı ve bunu da şey e, Dürzi bu İsrail'in kontrolünde alan e, El Hicri, Hikmet El Hicri bunu organize ediyor ve özellik istiyor ama öyle bir özellik değil, tam bağımsızlık e, lüks kalır bu yani. Niye tam bağımsızlık lüks kalır? Sen e, kamu malları, kamu e, kamu sorumlulukları, kamu hizmeti, eğitim, sağlık, as, e, asayiş, güvenlik, e, maliye, bunları omzundan atıyorsun. Bunun istediği, El Hicri'nin istediği özellik. Her şeyi istiyor. Bir devlette olması gereken her şeyi. E, bakalım sonu ne olacak? E, hayırlı olur diyorum. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, maalesef dünya gündeminde de çok şükür diyeyim en azından insanların hayatını olumsuz yönde etkileyecek herhangi bir gelişme yok. E, bunu söyleyeyim. E, Suriye'de durum bu. E, Yemen'deki Ensarullah artık beni kuşkulandırmaya başladı. Acaba bunların çok net söyleyeyim. İsrail'le diyalogları hangi boyutta? Hizbullah kadar İsrail'le iç içeler mi? Merak etmiyor değilim. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.